Adı Afet. Aslında her gittiği okulda öğrencilerinin taktığı isimle eğitimci bir ailenin eğitimci kızı olarak yetişti.
Yerli malı, yurdun malı, herkes alıp kullanmalı.
Anne ve babasını bir trafik kazasında kaybedince küçük kardeşi Kerem'in sorumluluğunu almak da Afet öğretmene düştü.
Kimseye torpil yapamam Keramettin. Seni sınıfta bırakıyorum.
Anadolu'nun her köşesini gezdiler küçük kardeşiyle.
Lojman burasıdır öğretmen hanım.
Ve her gittiği yerde evlenmek isteyenler oldu Afet öğretmenle. Ama o kardeşine tokat attığı için hiç affetmediği Tekin öğretmeni asla unutamadı. Öğrettikçe öğrendi. Ezberci değil, yaratıcı eğitimden yanaydı. Sivri dili her yerde başına bela açtı. Ve bu nedenle son sürgün yeri İstanbul Rıdvan Kanat Lisesi oldu.
Hepiniz sınıflara, daha çok eğleneceğiz bu okulda. Yürüyün. Hoca camide, ben öğretmenim. Ben bu yaşıma şerefimle, namusumla hiçbir öğrencinin gururuyla oynamadan geldim. Başkalarının söylediği yalana inandığınız gibi benim söylediğim yalana da inanmak zorundasınız.
Hepiniz sınıflara, daha çok eğleneceğiz bu okulda. Hoca camide, ben öğretmenim.